Ümmeti Muhammed'in yaş ortalaması altmıştır. Bunun on beş yaşını çocukluk yaşı olarak çıkartmanız lazım. Mükellef değilsiniz, çocukluk diyoruz. Sinni sababet on beş yaş. Büluğa erinceye kadar Allah namaz teklif etmiyor, oruç teklif, hiç günahını, sevabını yazmıyor. Defteri amali kapalı. Taksimetre çalışmıyor. on beş yaşı altmıştan çıkartırsanız ne kalır siz söyleyin? kırk beş kaldı. kırk beş yıllık hayatım var. kırk beş yılın da tamamını arkadaşlarımız elektronik makinalarla hesaplamışlar. Uyku saatlerini, istirahat saatlerini, oturma, dinlenme saatlerini toplamışlar. kırk beş yılın yirmi beş senesi uykuda ve istirahatte geçiyor. Onu da sayma. Ne kaldı siz söyleyin geriye? yirmi sene kaldı. Fazla bir ömrün yok. Nasıl Allah'a varacaksın? Nasıl Muhammed Mustafa'ya varacaksın? Nasıl hesap gününe, ruzi cezaya varacaksın? Hangi sermayeyle ve servetle, varlıkla nereye gideceksin? altmış yaşın on beşi çocukluk, yirmi beşi yatmak, uyumak, gaflet, yirmi senen kaldı. O yirmi seneyi de hesaplamışlar uzmanlar, araştırıcılar, araştırmacılar. O yirmi senenin de kesinlikle beş senesi tuvalet ihtiyacı, yemek ihtiyacı, içmek ihtiyacı, banyo ihtiyacı, tıraş, berber ihtiyacını karşılamak için beş yılda öyle gidiyor. Geriye ne kaldı? on beş seneniz var. Fazla ömrünüz yok, fazla sermayeniz yok. Bu on beş yıl cenneti almaya yetmez. Cennete girmeye yetmez. Ama işte bunun için Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'ni onun için gönderdi. Bin aydan daha hayırlı, seksen dört yıla tekabül ediyor. Ama gafil olmamak lazım. Avcı gibi o geceyi gözlemek lazımdı.